Herkese merhabalar efendim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kabloyu çekiyorum ki takılıp düşmeyeyim diye. Şimdi konuşurken geriye falan giderim. Bu arada boyumu da bir türlü ayarlayamıyorum. Umarım ki kafam görünüyordur. Şimdi renkli havlu, çarşaf, yastık kılıflarım var. Hadi dedim bugün tamamen birikmiş, böyle bayağı bir kazan olmuş. Onları yıkayayım, aradan çıksın. Sonra renkli çamaşırlara, giysilere geçeceğim. Şimdi burada 3 tane ayrı sıvı deterjan kullanacağım. Renklilerde kesinlikle toz deterjan kullanmıyorum. Çünkü renk açıyor. Rengin parlaklığını, canlılığını alıyor toz deterjan. Aşırı sürtünme yapıyor çamaşırlarda. Renkleri solduruyor. Ön yıkamalı yapmak durumundayım. Çünkü bu şeylerle yastık kılıfları, işte içindeki çarşaflar falan arabada, çadırda süründü. Ön yıkama için de ilk önce bir kapak şu yeşilden kullandım. Bunu şöyle kenara alayım. Ana yıkamada da şu ikisini kullanacağım. Şunun lekeleri çok iyi çıkartıyor. Bu da renkleri çok canlı tutuyor. O yüzden ikisini birden kullanacağım. Şimdi ne yapıyorduk? Evet. Renklerde veya diğer çamaşırlarda çoğu zaman durulama seçeneğinde yapıyorum ön yıkamayı. 1200 devirde sıkma yapıyor ve bütün kirlerden, kirli sulardan kurtulmuş çamaşır ana yıkamaya tertemiz hazır vaziyete geliyor. Lekeleri ve tam temizlenmeyi de ana yıkamada gerçekleştiriyorum. Şimdi çalıştırayım ben bunu. Deterjanı nereye koydum? Şöyle deterjan gitmeden hemen göstereyim size. Deterjanı buraya koydum. Aslında şu yumuşatıcı gözünden alıyor suyu durulama olduğu için. Ama buradan da alacak diye biliyorum. Bakalım alacak mı? Geniş açıya aldım. O zaman da flash çalışmıyor. Durdurmak da istemedim. O yüzden böyle gölgeli gölgeli. Ay, kirliliğe bak. Neyse bu yıkansın. Ondan sonra şunu da bir temizleyeyim. Ta ne zamandan beri zaten şu deterjan çekmecesini temizleyeceğim. Kazan temizliği yapacağım. Filtre temizliği yapacağım. Kaç ay geçti. Bu şekilde. Neyse ki kenarlarda, iç tarafta olsa, şuralarda olsa bu kirler zaten olduğu gibi çamaşıra yapışacak o kirler. Çamaşırı yıkasan da yıkamasan da bir anlamı yok o zaman. Haydi bir su al şuradan da rahatlayayım. Yoksa su vereyim orada. Heh, buradan alıyor. Şimdi birazdan bu tarafa da geçer sanırım.
Ay, daha fazla öyle gölgeli gölgeli dayanamadım. Kapattım videoyu. Tekrar çekimi aldım. Flaşı da açtım. Böyle çok daha net ve güzel görünüyor. Bakalım oradan da aldı. Buradan alacak mı? Evet, gidiyor. İyi, sevindim. Hatta şunu da kaldıralım. Şöyle. Artık kapatayım değil mi? Gitsin o sular. Aa, tabii ben iyice çekince yerlere de aktı o sular. Şimdi bir de bunları temizleyeceğiz. Şu içinde gördüğünüz turkuaz rengi, yeşil mi turkuaz mı o çarşaf. Onu ben ütü sepetimin içinde buldum. Ve unutmuşum. Kimdir kaç senedir orada duruyor. Ütü sepetinin içinde. Şimdi ikinci bir yedek ütüm var. Yedek ütünün üzerinde de işte hani böyle eski bir şey lazım olur ama kullanmadığım birkaç kat giysi var. Onun üzerine de çamaşır yıkadıktan sonra kuruyup ütülenmesi gerekenleri yerleştiriyorum. İşte oradan ya hepsini birden ütülüyorum ya da tek tek alıyorum, lazım oldukça ütü yapıyorum. Bu çarşaf da o eski giysilerin altında kalmış ve bir takımın çarşafı bu. O eski giysilere bakayım dedim işte bu geçenlerde eve girdikten sonra. Bakayım artık bunları temizleyeyim, boşu boşuna burada tutmayayım yani. Niye tutuyorum ki dedim. Baktım ki altından bu çarşaf çıktı. Allah Allah dedim. Sonra fark ettim bir takımın çarşafı ve şimdiye kadar ben bunu unutmuşum ve hiç de aramadım. Arasam da zaten bulamazmışım. Durulama programında yaptığım ön yıkamam bitti. Şimdi pamuklu programına çevirdim. Pamuklu programında 60 dereceye alacağım. Havluları özellikle içinde havlu olduğu için 60 derecede yıkamak gerekiyor. Tam temizlensin, hijyen olsun diye. Speed Perfect yapıyorum. 1.34 verdi. Başlatmadan önce deterjanımı ekleyeyim. İlk önce çalıştırayım. Sonra da şöyle bir şunu kaldırayım ki elime de deterjan bulaşsın istemiyorum bu arada ama mecburen bulaştıracağız. Yastık kılıfı, havlu ve çarşaflarla birlikte nevresimde yıkıyorsam muhakkak ki düğmesi varsa düğmesini yüklüyorum. Fermuarlıysa fermuarını çekiyorum. Çünkü nevresim yıkanırken diğer çamaşırları içine alabiliyor. Sonra fark etmeyip nevresimi asıyorsunuz. Çünkü öyle bir sıkıyor ki hani makine 1200 devirde ben sıkma yaptırıyorum. İçinde kayboluyor. Asıyorsun, kuruyor. Sonra ters çevirirken bir bakıyorsun içinden bir tane yastık kılıfı düşüyor pat diye veya bir havlu düşüyor ve nemli olarak düşüyor. İçinde tabii dertop olduğundan kurumamış oluyor.
Öyle çok yastık kılıfı, havlu falan aramışlığım oldu. Makineye koydum diyorum. Çifti bu yastık kılıfı, teki nerede? Ara ara ara. En son artık nevresim kuruyup da ters çevirince içinden düşüyor. Şimdi ben bunu pamuklu 60 dereceye aldım ama pamuklu 60 derecede fazla su almıyor. Tamam alıyor, güzel yıkıyor da 60 derece sentetiklerde mesela veya mix programında 60 derecede yıkadığımda bol suyla yıkıyor. Ne yapsam, çevirsem mi acaba? Sentetiklere mi çevirsem? Şu suyu alsın da hemen sentetiklere alayım. Nasıl olsa daha yeni başladı. 6 dakika oldu. Hemen hop çevirelim. Şimdi sentetikleri alalım bunu. 60, 1200, Speed Perfect. Hadi çalış. Evet. Şunu da açık bırakmayı unuttum. 60'da şimdi bolca buhar yapar. Hiç olmazsa buhar çıksın da. Demin zaten makineden bayağı bir aşağıya su aktı. İkinci bir paslanma tehlikesi geçirmesin. Ne kadar bol su o kadar çok köpük. Ne kadar az çamaşır o kadar çok köpük. Denklemleri kurdum. Mutfağım da mis gibi vanilya kokuyor. Sabah kalktım, dedim erkenden tatlı yapayım. Hep böyle akşam üzeri yapıyorum. Sonra oğlumun gelmesine yakın soğumamış oluyor. Ilık ılık yediriyorum çocuğa. Bu kez dedim sabahtan yapayım. Her şeyi hazırladım. Vanilyasını da koydum. Bir baktım ki süt yok. Sabah olan sütü kullandım oğluma kahvaltıda. Diğer sütleri de almıştım. Arabanın arkasında bırakmıştım. Artık gidip tekrar süt almam gerekecek. Mis gibi vanilya kokuyor dedim ya. Vanilya ile ilgili bir hikaye. Daha önce de belki anlatmışımdır. Ufaktım, küçücüktüm, 10-11 yaşlarında. Almanya'dan her yaz tatile gelen tanıdıklarımız muhakkak beşli olarak bir paket vanilya getirirler. O vanilya buzdolabına konulur ve bir dahaki seneye onlar yenisini getirinceye kadar orada o şekilde kullanılmadan bekler. Aman Allah'ım, o dolabın içi mis gibi kokar. O ambalaj açılmasa bile, naylon açılmasa bile öyle bir güzel koku veriyordu ki dolabın içine. Açıp açıp o işte beşli paket elime alıp koklayıp yerine bırakıyordum. Sarı küçük paketler, şimdiki gibi büyük paketler de değildi. Biraz onun yarısı kadar küçük paketler. Üzerinde de reçelli kuru pasta resimleri var. İşte bu şeyler var ya, kraker tarzı bir şeyler falan var. Çok hoş görünür. Ne işe yaradığını hep merak ederdim. Bunu getiriyorlar bize ama niye getiriyorlar? Büyüdükten sonra anladım ki onu getirme sebepleri aslında şimdi Almanya'dan Türkiye'ye ziyarete gidecekler. Herkes bir şeyler bekliyor tabii. Almanya'dan geliyor. Boru mu? Bir hediye bekliyor. En ucuz olsun diye onu getiriyorlar herkese. Birer paket veriyorlar. İşte yanında da böyle ufak minik orta boy veya şu sürülen çikolatalar var ya meşhur, onlardan getiriyorlar.
O zamanlar onun tadı tabii çok güzeldi ama şu anda o tat tamamen bozuldu, o çikolataların tadı. O zaman bir fındık tadı geliyordu. Şimdi tamamen şeker. Yani aha toz şekeri suyla karıştırıp böyle macun haline getirip ekmeğine sürmüşsün. Ha gidip o kavanozdaki çikolatayı almış da ekmeğine sürmüşsün. Hiçbir şey değişmiyor. Sırf şeker yiyorsun şu anda. O zaman tadı çok farklıydı. Çok güzeldi. Şimdi bu vanilyalar işte, ha bir de şey getirirlerdi. Granül kahve getirirlerdi. Minik kavanozlarda. Dediğim gibi şimdi en ucuz olanlar onlar, sürekli kullanılıyordu tabii. Vanilya, kahve, o sürmelik çikolata orada ucuz. Onun için herkese onlardan getirirler birer tane. Kahve de aynı şekilde, o kahve de şimdi Türk kahvesi biliyoruz yapmayı. Yani daha doğrusu biz yapmıyorduk, anneler biliyor. Kahveler pişiyor, Türk kahvesi, ama o kahve geliyor. O da aynı şekilde kavanozun içinde hiç açılmadan bir sene boyunca duruyor. O artık böyle durmaktan buzdolabında hani böyle yapışıyor ya dibine, böyle taş gibi oluyor. O şekle geliyor. O şekle geldikten sonra açılıyor. İçi dökülüyor. Kavanoz yıkanıyor ve kullanılıyor baharatlık olarak falan. Tabii bilinmiyor. Gelen kişi de söylemiyor. Hani biliyorsa o orada öğrenmiş, herkes biliyor zannediyor. Bizimkiler de sormuyorlar bu nedir, niye getirdin bunu, bu ne işe yarıyor falan diye, nasıl yapılıyor diye. Böyle kenarda beklerdi onlar her sene. Sonra sonra işte vanilya ve granül kahve Türkiye'de de başladı. Yayıldı. Kullanmayı öğrendik. Tabii ki internetten dolayı yemek tarifleri falan bakıyorsunuz şimdi internette her tatlıya muhakkak ki vanilya katılıyor. Ama her tatlıya da vanilya katıldığı zaman bazı tatlıların tadını bozabiliyor. O geleneksel tadı tamamen bozuyor. Bambaşka bir şey haline getiriyor. Anlamıyorsunuz yani. O tadı değişik bir şey. Ama herkes aynı şekilde yaptığından, abarttığından harika, şahane diye herkes vanilya eklemeye devam ediyor. Öyle bir hale geldik ki artık kuru fasulyeye bile vanilya koymaya başlayacağız yakında. Bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. O klasik geleneksel tatları korumak için. Mesela anne keki dediğimiz, anne kurabiyesi dediğimiz klasik kek ve kurabiyelere ben asla vanilya koymuyorum. O eski tadı yakalayabiliyorum ve vanilyalı olduğundan çok daha güzel bir tadı oluyor. Vanilya olduğu zaman böyle aromalı, şekerli bir tat ama diğer türlü hele ki kuru üzüm de eklerseniz veya portakal kabuğu rendesi mükemmel bir lezzet oluyor.
Yaklaşık 1,5 kapak sıvı deterjan kullandım ama istediğim gibi bir köpüklenme olmadı. Hoş, ben köpüklenme olmasını istemiyorum çünkü durulanması çok zor oluyor ama 1,5 kapak sıvı deterjana da hiç köpük olmaması beni şaşırttı. Acaba dedim 3 ayrı sıvı deterjan kullandığım için köpüğü mü kesti? Çünkü bazen böyle mesela sıvı sabun bir markanınkini alıyorum. Dibinde böyle çok az 2-3 damla kalmış oluyor. Sonra başka bir markanın dolum şişesini alıyorum daha uygun diye. Onu doldurduğum zaman o yeni doldurduğum sabun su gibi oluyor. Kesiliyor. Acayip bir şey oluyor. Bozuluyor gibi bir şey. İçindeki kimyasallar birbirini kesiyor olabilir. Farklı bir etkileşme yapıyor olabilir. Bunda da aynı şey mi var diye düşündüm. Şimdi su alıyor, bakacağım. Aslında 3 ayrı sıvı deterjan kullanmak da istemezdim ama şimdi bu iki tanesinin kokusu bana çok ağır geldi. Tamam, kaliteli deterjanlar lekeyi çıkartıyor, işte çabuk temizliyor falan filan. Ama kokuları kalıcı ama çok ağır. Öyle ağır ki yumuşatıcının kokusunu bile bastırıyor. Ben o yastık kılıfına yattığım zaman o ağır koku benim uyumamı engelliyor. Nefes alamıyorum sanki. O yüzden bunları hani bu şekilde karıştırarak tüketmeye çalışıyorum. Ama bu kez de böyle köpüksüzlükle karşılaştım. İşte en fazla yapacağı köpük bu. Normalde tek bir sıvı deterjan kullansam, çeyrek kapak kullansam bundan daha fazla köpük verirdi. Su da baya baya sıcak yani 60 derece. Bakalım birkaç daha çevirsin, acaba köpük oluşacak mı? Duru suyla yıkıyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Sanki hiç deterjan koymamışım. Duru suyla yıkanıyor. Aynen o köpük var. Çoğu markanın sıvı deterjanını sırf bu ağır kokusu yüzünden kullanamıyorum. Çok güzeller, çok güzel parfüm kokusu bırakıyorlar. Kalıcı oluyor ama çok ağır geliyor bana. Kuruduktan sonra geçer dediğim oldu. Yani hafifler kokusu dediğim oldu. Kuruduktan sonra da hafiflemiyor. O yüzden bazı markaları sırf bu benim koku hassasiyetim yüzünden çok sevdiğim halde terk etmek zorunda kaldım. Hafif kokulu deterjanları tercih ediyorum. Hafif kokulu yumuşatıcıları tercih ediyorum. Yani belli belirsiz tatlı bir koku gelecek. Öyle insanın burnunun direğini kıracak çakma parfüm misali bir koku gelmesin istiyorum çamaşırdan. Uykuya dalmayı çok zorlaştırıyor. O koku tıkıyor insanı. Öksürükten ölüyorum. Benim gibi böyle koku hassasiyeti olanlar çok iyi anlayacaktır durumumu.
Ve şu anda öyle bir hale geldim ki oğluma mesela gece banyo yapıyor. Sakın ola ki diyorum deodorant sıkma. Sabah işe giderken sıkarsın. Çünkü evin içinde kalıyor o koku. Ne kadar camı açsan da yarım saat açabiliyorsun ama akşama kadar sabahtan sıktığı zaman her yeri açıyorum. 4-5 saat soğuk da olsa aralarda dolaşıyorum. O şekilde o koku çıkıyor dışarıya. Makine hazır su alırken yumuşatıcıyı da vereyim. Çünkü ek durulamalar yapacağım. Hiç olmazsa tek bir ek durulamayla kurtulurum. Şimdi yumuşatıcıyı verdim. Bununla yıkanır. Sonra esas yumuşatıcı vermem gereken durulama suyunda sade suyla yapacağı için bir ek durulama. Bir de tekrar bir durulama programını alırım. İki ek durulamayla kurtarmış olurum. Yumuşatıcıdan aldığı durulama kısmında şu anda. Ondan sonra ek bir durulama daha yapacağım. Ve aklıma gelmişken aslında ben bu videoyu niye açtım? Herkes çamaşır yıkamayı biliyor. Bu videoların amacı biraz gerçekten çamaşır yıkamayı bilmeyenler var. Yani herkes bilmiyor veya bildiğini sanıp aslında bilmeyenler de var. O da ayrı mesele. Mesela 20 derecede 30 derecede beyaz yıkayıp da bembeyaz oluyor, parlak beyaz oluyor. 90 derecede 60 derecede beyaz çamaşır mı yıkanır? Onlar yıpranır işte 2 ay sonra çöpe atarsın falan diyen, iddia edenler var. Ki benim etrafımda da çok var öyle görüyorum. Arka balkonlara asılıyor. Otoparklarımız birbirine bakıyor mesela çoğu binayla. Arka balkonlara çamaşır asanların beyazlarını görüyorum. Beyaz mı, gri mi, siyah mı belli değil. Ama ona sorarsan parlak beyaz. Ya 20 derecede ya 30 derecede yıkıyordur. Kullandığı deterjanı hiç saymıyorum. Kim bilir hangi deterjanla yıkıyor. Özellikle üniversiteler yeni başladığı zaman yeni yeni yurtlara yerleşen kardeşlerimiz var. Oradaki çamaşır makinelerini kullanıp da artık annesinin kanatları altından çıkıp kendi başına çamaşır yıkamak zorunda kalan kardeşlerim var. Onlardan çok soru geliyor. Bu nasıl yıkanır, şu nasıl yıkanır, hangi derecede, hangi deterjanla falan diye. Onlara yardımcı olmak için çekiliyor bu videolar. Artı yeni evlenen kardeşlerim var. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Yıllarca iş hayatında uğraşmış, çabalamış. Haliyle evde annesi var veya başka bir büyüğü var veya yardımcısı var. O yıkıyor çamaşırı, bilmiyor olabilir. Öğrenmemek ayıp. Onlara yardımcı olmak amacıyla bu videolara başlamıştım. Şu anda da işte zaman zaman böyle aklıma gelen şeyleri söylüyorum çamaşır yıkarken. Zaten bu çamaşır yıkama videolarının amacı biraz da sohbet. Çok canım sıkıldığı zaman birilerine sohbet etmek isteyip bir şeyler söylemek istediğim zaman evde yalnızım çünkü kimle konuşayım? Oğlum da akşamdan akşama geliyor. Çocuğu da bunaltmak istemiyorum. Daha içeriye girer girmez şöyle oldu böyle oldu falan. Yorgun argın. Onun için bu videoları açıyorum.
Diyorum ki benim gibi yalnız olanlar varsa beraber sohbet ederiz. Karşılıklı konuşuyormuş gibi. Yine bu videoyu da işte böyle konuşma ihtiyacı hissettim. O yüzden açtım. Yoksa yani renkli yıkama, köpük de yok. İzlenecek bir şey de yok. Köpük olsa hiç olmazsa köpüklerin böyle güzel güzel süzülüşünü falan izlerdik. Her neyse. Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Bu geçen haftaki depremden sonra aşırı tabii gerildim. Gerilmemin sebebi de Beylikdüzü'nde oturduğum için çok fazla hissettik biz burada. Çok yakın. İlk anda hissedenlerden, en etkilenen semtlerden birisi Beylikdüzü. Ve o arada anladım ki insanın gerçekten akrabası olmayan, kendi kanından canından olmayan fakat kendi kanından canından daha yakın olan insanlar da varmış. Kocamın tanıdıklarından birisi, ne yapıyorsunuz Belgin abla dedi. Dedim böyle böyle içeriye giremiyoruz, işte arabada yatıyoruz, çadır kurduk. Bize gelin dedi, bizde kalın. En azından çocuklar var, çocuklarla oyalanırsın. Hem de o korkunu atmış olursun. Başka bir yine sevdiğim kardeşlerim. Onlar da Sarıyer tarafında oturuyorlar. O da yine Belgin abla illaki bize gel. Bizde kal. Hiç fark etmez. Evimiz geniş, ferah. İstediğin kadar kalabilirsin. Çok tatlı insanlar. İnsan böyle zamanlarda gerçek dostlukları anlıyor zaten. Bu bahsettiğim kardeşlerim ikisi de kocamın tanıdıkları. Benim hiçbir samimiyetim yoktu. Kocam sürekli görüşürdü onlarla. Bir tanesi işte araba grubundan tanışmıştı. Genç bir kardeşim, evli, iki çocuğu var. Sonradan eşinle de tanıştık. Diğeri de hakem arkadaşlarından, iki hakem arkadaşı yeni evlendiler. Daha bir sene olmadı. Hiçbir samimiyetim yoktu. Kocam gittikten sonra sağ olsunlar sürekli arayıp sordular, geldiler. Hep yanımda, arkamda durdular. Bir isteğim var mı, bir ihtiyacım var mı? Hiç yalnız bırakmadılar. Bunun yanında benim gerçekten dost bildiklerim, her başları sıkıştıklarında işte aradığım, sorduğum, bir şey istiyor musun? Derdin ne, derdini dinlerim, çözüm bulmaya çalışırım. Böyle insanlardan maalesef bir tek telefon bile almadım. İnsan dostunu böyle günlerde öğreniyor, dostluğu böyle günlerde arıyor.
Ve tabii bundan sonra ne olacak? O dost bildiğim ama beni bir kere bile aramayan, hani bırak evine çağırma ama en azından bir ara de ki nasılsın, ne yaptın, biliyorsun benim burada oturduğumu. Çağırma evine. Sadece halimi hatırımı sor. Yok. Yoksa bundan sonra onlar da benim için yok. Artık böyleyim yani. Beni kötü günümde aramayan, sormayan iyi günümde hiç aramasın. Hiç gerek yok. Zaten benim iyi günde ona ihtiyacım yok ki. Kötü günde ihtiyacım var daha çok. Böyle biraz pislik oldum galiba. Yani arka arkaya kayıplar yaşayınca niye dedim yani, hayat kısa. Ben niye milletin keyfini yapmak zorunda hissediyorum kendimi? Niye kendimi kullandırtıyorum? Neysem oyum bundan sonra. Hiç kimseyi düşünmek zorunda değilim. Sadece kendimi düşüneceğim. Bana bir adım gelene ben 5 adım giderim. 2 ağır sıvı deterjan ve bir hafif kokulu deterjanı kullandım. Korktum aslında yıkama sonunda şimdi 2 ağır kokulu sıvı deterjan ya çok daha ağırlaştırırsa kokuyu diye, bitsin diye kullandım ama aksine birbirine etkileşime girip kokuları hafifledi. Çok sevindim buna. Hatta belki böyle ayrı ayrı kullanmak yerine bir tanesini büyük olan o küçük olan şişeyi büyük olan şişenin içine boşaltıp çalkalarım. O şekilde tek deterjan olarak kullanmaya devam ederim. Köpük olmadı evet ama koku da hafifledi. Ona sevindim. Abone olmayı, zili açmayı, takip etmeyi, mümkünse yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evinizden çamaşır, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Rabbim gerçek dostlarınızı her daim yanınızda kılsın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.